Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videolarımızla yeniden sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nin Küçük Prensi Cemre'nin en güzel eğlendiği anların görüntülerini getirdim. Güzel, muhteşem oyunculuğu ile sevilen ve kısa zamanda büyük hayran kitlesi olan Küçük Eliz'in görüntüleri. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Yeni bölümlerde ve yeni paylaşımlarda birleşmek